Şifa deposu keçiboynuzunun zengin besin içeriğinin yanında ayrıca içerisinde yüksek düzeyde antioksidanlar bulundurmaktadır. Bağışıklık sisteminin güçlenmesiyle birlikte doğru kullanılırsa neredeyse tüm hastalıklara iyi gelmektedir. Peki bir bakliyat türü olan keçiboynuzunun vücudumuza olan faydaları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Keçiboynuzunun faydaları nelerdir? Düzenli keçiboynuzu tüketimi vücudunuzu tertemiz yapar. Keçiboynuzu bulundurduğu bileşenler ile iç organları temizler. Vücuttan ağır metallerin ve radyasyonun atılmasını sağlar. Özellikle karaciğer ve akciğerin temizlenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Bu sayede sigaranın zararlarını azaltır. Keçiboynuzu kalp sağlığınız için oldukça önemlidir. İçeriği potasyum, kalsiyum, sodyum, magnezyum ve demir mineralleri ile zengin bir besin kaynağıdır. Bulundurduğu antioksidanlar sayesinde doğal bir antibiyotik özelliği taşır. Kalp ve damar sağlığı için oldukça faydalıdır. Kanı temizleme ve damar tıkanıklıklarını giderme konusunda önemli bir etkiye sahiptir. Keçiboynuzu tüketimi soğuk algınlığı, öksürük ve nefes problemlerinin giderilmesine yardımcı olur. Özellikle kış aylarında artan astım atakları ve bronşit hastalığına iyi gelen keçiboynuzu şiddetli öksürüğe karşı da çok etkilidir. Boğaz temizleyici özelliği vardır. Bu sayede öksürüğünüzü azaltır. Özellikle suda kaynatıp çayını içtiğiniz anda boğaz ağrılarınızın ve öksürüğünüzün hafiflediğini fark edeceksiniz. Keçiboynuzu sindirim sağlığı için vazgeçilmez bir besindir. Mide ve sindirim sistemi için olumlu etkiler sağlamaktadır. Kabızlığı önler, bağırsak parazitleri gibi rahatsızlıkların tedavisinde etkili olur. İçerdiği lif ile genel anlamda sindirim sistemini koruyucu özelliği vardır. Zengin içeriği ile kilo vermeye yardımcı olduğu bilinmektedir. Ayrıca unutmamamız gereken bilgilerden bir tanesi de keklerde veya tatlılarda şeker yerine aynı miktarda keçiboynuzu tozu kullanabilirsiniz. Lezzet olarak şekerden hiçbir farkı olmadığını göreceksiniz. Denemeyi unutmayın. Keçiboynuzu diyabetle savaşır. Kan şekerini düzenleyerek kötü kolesterolü azaltmaktadır. Şeker hastalığına karşı önemli bir antioksidan görevi görmektedir. Bu özelliğinin yanı sıra keçiboynuzu şeker hastalığının sebep olduğu halsizlik ve sürekli uyku halinin de önüne geçmektedir. Daha sağlıklı dişler ve kemikler için keçiboynuzu. Keçiboynuzu bembeyaz bir gülüşe sahip olmanıza doğal yoldan yardımcı olur. Diş etlerini güçlendirerek düzenli kullanımı halinde dişlerinizi beyazlatır. Ayrıca kemik sağlığı için çok faydalıdır. Çocukların kemik gelişimine olumlu etkileri vardır. Bunun yanında yaşa bağlı kemik erimesine karşı da önemli bir besindir.
Keçiboynuzu anemi tedavisinde etkili bir besin olarak kullanılır. İçerisindeki vitaminler ile özellikle keçiboynuzu pekmezi anemiye iyi gelir. Ayrıca keçiboynuzunun kansızlık şikayeti olan insanlar için de faydalı olduğu literatürde bulunan araştırmalarda mevcuttur. Keçiboynuzu genel anlamda inanılmaz bir enerji deposudur. Bunun yanında hormon sağlığımız için oldukça önemli bir besindir. Keçiboynuzu çok farklı çeşitlerde kullanılabilir. Tüketilirken kullanımını çeşitlendirmek gerçekten önemlidir. Bu bilgiler ışığında siz de beslenme programınıza keçiboynuzunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.